Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Kaiko Research, X R P, Amerika Birleşik Devletleri E T F yarışında Sol ve Doge'yi geçebilir. X R P, S E C incelemesi altında on aktif E T F başvurusuyla tüm altcoin'ler arasında lider konumda. X R P, spot E T F onayı için önemli bir faktör olan en güçlü piyasa likiditesini gösteriyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Yeni S E C Başkanı Paul Atkins, daha hızlı ve kripto dostu E T F kararları getirebilir. Polymarket, iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar X R P Spot E T F onayının yüzde seksen oranında gerçekleşeceğini öngörüyor. Bitcoin ve Ethereum E T F'lerin onaylanmasının ardından, kripto dünyası şimdi hangi altcoin'in sırada olacağını merak ediyor. Kripto araştırma şirketi Kaiko, X R P'nin Amerika Birleşik Devletleri Spot E T F onayı alacak bir sonraki büyük kripto para birimi olabileceğini, hatta Solana, Dogecoin veya Litecoin'den bile önce olabileceğini söylüyor. Kaiko analistlerinin böyle düşünmesinin nedeni şu şekilde. X R P, E T F yarışında Sol, L T C ve Doge'u geride bıraktı. Kripto araştırma şirketi Kaiko'ya göre, X R P, on aktif başvuruyla altcoin'ler arasında en fazla E T F başvurusuna sahip. Solana'nın beş, Litecoin ve Dogecoin'in ise üçer başvurusu var. X R P ayrıca likidite açısından da öne çıkıyor. Büyük borsalardaki altcoin'ler arasında en yüksek yüzde bir piyasa derinliğine sahip. Bu S E C'nin E T F onayı için önemli gördüğü piyasa fiyatına yakın güçlü alım-satım aktivitesi olduğu anlamına geliyor. iki bin yirmi dört yılı sonuna gelindiğinde X R P'nin piyasa gücü daha da artarak Solana'yı geride bıraktı ve Cardano'nun iki katına çıktı. Bir diğer önemli gelişme ise Ethereum'un kaldıraçlı X R P E T F'sinin piyasaya sürülmesiydi. X R P'nin günlük getirisini ikiye katlamayı amaçlıyordu. İlginçtir ki bu ürün temel bir spot E T F'den önce onaylandı. Uzmanlar, riskli bir kaldıraçlı E T F'ye izin verilirse, basit bir spot versiyonunu geciktirmek için çok az neden olduğunu söylüyor. Yeni S E C liderliği yardımcı olabilir. Gary Gensler'in istifa etmesiyle birlikte, kripto yanlısı Paul Atkins yeni S E C başkanının sorumluluğunu üstlendi. Liderlikteki bu değişim daha hızlı ve daha olumlu E T F kararlarına yol açabilir. Grayscale, VanEck ve Bitcis'e dahil olmak üzere birkaç büyük oyuncu, X R P'de dahil olmak üzere spot kripto E T F'leri için başvuruda bulundu.
Ayrıca izlenmesi gereken önemli bir tarih, S E C'nin Grayscale'in X R P E T F başvurusuna yanıt vereceği yirmi iki Mayıs. X R P E T F'sinin onaylanma şansı yüzde seksen. Tahmin pazarı Polymarket'e göre, iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar bir spot X R P E T F'sinin onaylanma olasılığı yüzde seksen. Onay olasılığına paralel olarak Ripple C E O'su Brad Garlinghouse da S E C ile olan hukuki mücadelelerinin sona erdiğini ve E T F onayının önündeki önemli bir engelin ortadan kalktığını doğruladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.